Beyin ventrikülleri ve BOS dolaşımındayız. Telensefalonun içerisine C harfi gibi girmiş iki tane boşluğumuz var arkadaşlar. Sonra iki diensefalon arasında bir boşluğumuz var. Bir de beyin sapıyla cerebellum arasında kalmış başka bir boşluğumuz var. İşte bunlar ventriküller. Sağdaki ventrikül birinci ventrikül, soldaki ikinci ventrikül. Bunlara ventriculus lateralisler denmiş. Bunlar telensefalon hemisferlerin içerisine girmiş C harfi gibi olan bu boşluklar. İçleri tabii ki boş değil, BOS'la dolu. Burası ventriculus tertius, üçüncü ventrikül. Sağlı sollu talamus ve hipotalamusların birbirine bakan yüzleri arasında. Ve pons ile bulbusun arka tarafında, cerebellumun önünde de ventriculus quartus varmış. Şimdi acaba BOS nereden salınır ve nasıl dolanır, onlara bir bakalım. Bakın, lateral ventriküllerin frontal ve oksipital kısımlarından beyin omurilik sıvısı salınmaz. En çok salındığı yer en tepesi, santral kısmı, pars centralis'ten, oradaki koroid plexuslardan salınır. Yine bakın temporal lob içerisine girmiş olan kısmından, pars temporalis kısmından da yine BOS salınır. Salınan bu BOS 3. ventriküle nasıl geçer? Bakın bu soldaki foramen interventriculare, aynısından sağda da var. Demek ki sağlı sollu lateral ventrikülleri birer tane, bir sağdan bir soldan iki tane foramen interventriculare, özel adıyla foramen Monro, 3. ventriküle, ventriculus tertius'a bağlarmış. Şimdi ventriculus tertius'tan da aqueductus mesencephali sayesinde ya da aqueductus cerebri ya da aqueductus sylvii, sonuçta hepsi aqueductus, böyle bir kanalla da 4. ventriküle, ventriculus quartus'a beyin omurilik sıvısı geçermiş. Şimdi şu 3. ventrikülü bir konuşalım. 3. ventrikülle alakalı bakın zor gibi görünen kolay bir soru sordular. Normal anatomi çalışan birisinin yapabileceği bir şey. Ama aslında klasik sınav olsa yani hakikaten yazmak çok zor. 3. ventrikülün ön duvarını yapan oluşum hangisi diye sordular. Cevap da lamina terminalis'ti. Yani kimsenin kolay kolay duymayacağı, çalışmayacağı, belki komitelerde sorulacak zor bir soruydu bu. Ama yapılamaz değil. Neden? Çünkü verdiği seçeneklerden bir tanesi lentiform çekirdek. O nerede ki? Talamusun dışında, kapsül internanın dışında. Ta dışarıda bir yerde. Epifizle alakalı recessus epithalamus diye bir şey vermiş. Yine bakın trigonum habenulare diyor. Yani epitalamusu çalışan birisi bu ikisini de eler.
Yine hiç alakası olmayan bir şey daha vardı. Yani ortada seçenek olarak ne kalıyor? Bu lamina terminalis tek başına kalıyordu. Rahatlıkla işaretlenebilecek bir soruydu. Ama tabii klasik sınav olsa hakikaten zor soru diyebileceğimiz bir soru. Şimdi peki dördüncü ventriküle gelen beyin omurilik sıvısı bakın hala neye geçememiş? Subaraknoid aralığa geçememiş. İşte geçmenin sırası geldi. Bir çift apertura lateralisler ile ya da özel adıyla luşkalar ile önde subaraknoid aralığa geçer. Arkada bir tek olan apertura mediana ya da Magendie deliği ile de cisterna cerebello medullaris'e geçer. Bakın cerebellumla medulla oblongata arasındaki sisterna. Bu da TUS sorusuydu. Magendie sayesinde, mediana sayesinde hangi sisternaya geçer? Cisterna cerebello medullaris'e. Diğer bir adıyla cisterna magna'ya BOS bu şekilde geçermiş. Dördüncü ventrikülün aşağısı kapalı mı? Hayır. Medulla spinalis'in santral kanalı şeklinde aşağıya doğru dördüncü ventrikül devam ediyormuş. Evet. Bu şekilden de bir bakalım. Bakın foramen interventriculare'ler sağlı sollu bir çiftmiş. Demek lateral ventriküldeki BOS foramen Monro interventrikülerden geçerek üçüncü ventriküle. Onlar da sağlı sollu iki diensefalonun arasındaymış üçüncü ventrikül. Üçten de aqueductus mesencephali sayesinde dördüncü ventriküle geçti. Bakın kenarlarında apertura lateralisler var. Bir çift. Onu da görmüş olduk ve dördüncü ventrikül canalis centralis diye aşağıya devam etti. Böyle güzel bir şekil vardı. Böyle yatırmış ve karıncaya benzetmiş. Bunlar bakın böyle lateral ventriküller, üçüncü ventrikül, aqueductus mesencephali ve dördüncü ventrikülü göstermiş. Luşkalar da karıncanın ayağı gibi olmuş. Bakın apertura lateralislerde karıncanın ayağı. Şurada karıncanın kuyruğu gibi aqueductus, pardon, canalis centralis de karıncanın sanki öyle kuyruğu gibi arka tarafa böyle bir şekil. Onu da göstermek istedim. Evet, şimdi check edelim bu söylediklerimizi. Yeni bir şey yok. Ventriculus lateralisler hemisfer içerisine C harfi gibi kıvrılmışlar. BOS'un büyük kısmı hemi de santral parçada salgılanır. Burada salınan BOS foramen Monro'lar interventrikülerle sayesinde 3. ventriküle geçer. 3. ventrikülden de aşağıya 4. ventriküle geçecek. Evet, foramen Monro'yu da bu şekilde tepeden de görmüş olduk. Burada da yine bakın Monro'lar, foramen interventrikülerler. 3. ventrikül arkadaşlar talamuslar ve hipotalamuslar arasındadır. İki diensefalon arasında. 3. ventriküldeki BOS aqueductus mesencephali sayesinde 4. ventriküle geçer.
Ve dördüncü ventrikül nerededir? Bulbus pons cerebellum arasındadır. Hatta bulbus da pons'un arka yüzü fossa rhomboidea'dı. Fossa rhomboidea idi. Orası bakın dördüncü ventrikülün tabanıdır arkadaşlar. Demek ki arkasında da cerebellum varmış. Arkasından ziyade aslında biraz da üstü gibi oluyor. Çünkü böyle eğik duruyor ya. Bu şekilde üstü gibi oluyor cerebellumun duruşu da. Evet, şurada gördüğünüz gibi şöyle oluyor. Şimdi apertura mediana bir adet foramen Magendie, Canalis centralis diye devam ettiğini gördük. Lateralis luşkalarda bir çift. Belki şöyle soru gelebilir değil mi? Ventriculus quartus'taki beyin omurilik sıvısı apertura hangi yapılar sayesinde önde subaraknoid aralığa boşalır? Apertura lateralisler. Luşkalar sayesinde diye bir soru gelebilir. Peki bu salınan beyin omurilik sıvısı nereden geri emilecek? Böyle bakın subaraknoid aralıktan araknoid villiler, villi arachnoidea veya granulationes arachnoidealar diye böyle çıkıntılar yaparlar. Neyin içerisine? Dural sinüsler içerisine. İşte arkadaşlar en çok hangi dural sinüsten geri emilir diyebilirler. Şöyle diyeceğiz. Nasıl en tepede lateral ventriküllerin santral parçasından salındıysa yine en tepedeki dural sinüs yani sinüs sagittalis superior'dan geri emilecek. Şöyle bir kısaltmamız da var. Cerebrospinal sıvı sinüs sagittalis superior'dan en çok geriye emilir. SSS, SSS'ten en çok geriye emilir diye. Başka yerlerden de emilir de en çok olanı sorabilirler. Şimdi komitelerde soruyorlar, gördüm. Ama yani zevkli bir konu değil. Yalnız bu soru çıkarsa hani öne geçirtici soru olur. Ötekilerin yapamayacağı bir soru olur. Neymiş? Kan beyin bariyeri olmayan bölgeler. Şimdi kan BOS bariyeri, kan beyin bariyeri koroid plexuslardaki ependim hücreleri tarafından yapılır. Belki bir histo bilgisi. Bunu bir söylemiş olalım. Bakın bu kan beyin bariyeri olmayan organlara sirkümventriküler organlar denir. Bu isim bize bir ipucu vermesi lazım. Ventriküllerin çevresinde. Burada kastedilen var ya, hangi ventrikül? Esasen üçüncü ventrikül. Çünkü elemanların biri hariç hepsi üçüncü ventrikülün böyle duvarlarında, önünde, arkasında falan. Dolayısıyla bakın o biri hariç var ya, hani böyle şeyleri sorabilirler. Area postrema. Şu bulantı kusma merkezi var ya, area postrema. Hem de çift olduğu için ben onu çift yazayım dedim. Area postrema, area postrema diye. Bu dördüncü ventrikülle alakalıdır ve çifttir. Ötekilerin hepsi üçüncü ventrikülle alakalıdır ve tektir. Şimdi bakın.
Bir de şöyle bir soru gelebilir yani hangisi tamam 3. ventrikülle alakalı olmayan falan diye öyle geldiğini düşünün. Ama bir de şu gelebilir arkadaşlar. En çok onu beklerim zaten. Hangisi kan beyin bariyeri olmayan bölgelerden biri değildir diye. Bir de gözü korkutmak için şu kimsenin hayatında duymadığı şeyler var ya, bunları Adana, Bolu, Ceyhan'a bir dizdi mi? Kaçan kaçana o sorudan. O zaman dikkat. Biz gelin şu 7 tane organdan hangi ikisini biliyoruz ona bir bakalım. Tanıdık organ yani. Epifiz bezi arkadaşlar. Öğrenelim bunu. Epifiz bezinde kan beyin bariyeri yok. Bir de hipofiz diyeceğiz. Ama dikkat hangisi? Çünkü seçenekte muhtemelen oraya burasını oynayıverecek. Adeno değil. Nörohipofizde ne yok? Kan beyin bariyeri yok. Şimdi onun dışında bu adam eğer hangisi kan beyin bariyeri olmayan bölgelerden biri değildir dediyse şuraya yazacağı o işaretlenecek seçenek ne olur biliyor musunuz? Sizin bildiğiniz bir anatomik oluşum olur. Atıyorum colliculus superior mesela. Putamen. Anladınız? Yani böyle zor olmaz soru. Çünkü zaten konu zor. Konu zor oldu mu o doğru seçenek var ya, doğru cevap böyle kör göze parmak misali ortada görünen bir şeydir. Onun için zor konu ama endişe etmeyin. Çıkarsa da bu öne geçirecek bir sorudur. Evet. Çift olan bu bulantı kusma merkezi ve sadece o dördüncü ventrikülle alakalı. Ötekilerin hepsi üçüncü ventrikülle alakalıymış.